El fi'lul mazi, fiil mazi ve isnaduhu ve onun beraber söylenmesi ne ile ila damairil mütekellim, birinci şahıs zamirleriyle birlikte söylenmesi. Fiil mazinin birinci şahıslara göre söylenişi. Arapçada birinci şahsa nefsi mütekellim denilir. Konuşanın kendisi, nefsi mütekellim. Nefs kendi, mütekellim konuşanın kendi. Birinci şahıslarda erkek ve dişi ayrımı yoktur. Birinci şahıstaki tüm zamir ve fiiller hem erkek hem de dişi için geçerlidir. Üç tane mütekellim zamiri vardır. Birincisi nefsi mütekellim vahde, konuşanın kendisi. Birinci tekil şahıs zamiri enedir. Enenin sonundaki elif met harfi değildir. Bu elif met harfi değil, onun için ena diye uzatmıyoruz. <clears throat> Bu elif bu kelimenin başka kelimelere karışmaması için eklenmiş bir eliftir. Met harfi değildir. Bu nedenle bu ena diye okunmaz, ene diye okunur. Nefsi mütekellim me'al gayr. Konuşan iki kişi. Birinci ikil şahıs zamiri nahnudur. Burada biz ikimiz demektir. Nefsi mütekellim me'al gayr. Konuşanlar. Bu da birinci çoğul şahıs zamiridir. Bu da nahnu. Yani burada birinci ikil ile birinci çoğul şahıs zamiri aynıdır. Nahnu. Biz ikimiz, bizler aynı yazılıyor. Mazi fiil birinci tekil şahsa göre söylendiğinde, şahıslara göre sonunda birinci tekil şahıslar değil de şahsa göre doğruymuş, pardon. <clears throat> Yani eneye göre söylendiğine. Şuraya parantez içinde ene yazalım. Söylendiğinde sonuna harekeli fail t'si ötreli olarak getirilir. Mesela ene ben ketebtü yazdım. Burada ene birinci tekil şahıs zamiridir. Ketebtü de fiil. Fiilin sonuna işte bu tü'yü getiriliyor. Bu T harfi özne zamiridir. Fail zamiridir. Fail T harfinden önceki harf cezimli olur. Keteb derken B cezimli, yani fiilin kök son harfi cezimli.
Mazi fiil birinci ikil ve birinci çoğul şahıslara göre söylendiği zaman sonuna fail nası denilen bir na zamiri getirilir. Bu zamirden önceki harf cezimli olur. Örnek nahnu bizler, biz ikimiz veya bizler, ketebna yazdık. Biz ikimiz veya bizler yazdık. Kadın ve erkek olarak. Yani nahnu'da hem biz ikimiz var hem de bizler var. Yani çoğul var. En sona fail nası denilen işte bu na getiriliyor. Naul failin. Ve o na'dan öncesi de yani fiilin kök son harfi cezimli oluyor. Evet, tablomuzda mütekellim en altta oluyor. Şahıslar sütununda en altta mütekellim var. Hatta nefsi mütekellim diyelim. Nefs-i mütekellim. Ene birinci tekil şahıs. Nefsi mütekellim vahdeh. Ketebtü yazdım. Nahnu biz ikimiz. Yani nefsi mütekellim me'al gayr ama iki kişi. Ketebna yazdık. Nahnu bizler. Çoğul ketebna yazdık. Bu şekilde oluyor. Zekernallâhe kethîrâ. Allah'ı çok zikrettik. Zekerna nefsi mütekellim me'al gayr. Tabi bu cümlede biz de olabilir, biz ikimiz de olabilir yani. Burada hangisi olduğuna dair bir kanıt yok. Burada sonunda ne var? Naul failin var. Zamir fail zamiri olarak ve öncesi de cezimli. Sebahtü yüzdüm fil bahri denizde. Nefsi mütekellim vahde. Birinci tekil şahıs. Sonuna harekeli fail t'si gelmiş. Bir öncesi cezimli olarak. Harekeli fail t'si fail zamiridir. Ene ve Halidün ben ve Halid fealnel hayır iyilik yaptık. Burada da nefsi mütekellim me'al gayr yani birinci ikili şahıs iki kişi var. Sonra naul failin gelmiş. Naul failin bir öncesi cezimli olarak naul failin fail zamiri. Ene ve Leyla şiribne şaye ben ve Leyla çay içtik. Burada da nefsi mütekellim me'al gayr var. İki kişi fail zamiri olarak sonra naul failin getirilmiştir. <clears throat> Nahnu hacezna gurfeteyni fil funduk. Biz otelde iki oda rezerve ettirdik, rezervasyon yaptırdık, ayırttık. Bu nahnu nefsi mütekellim me'al gayrdır. Hacezna sonuna fail zamiri olarak naul failin gelmiştir. Bir öncesi cezimli. Ene nekaltül kütüb, ben kitapları taşıdım. Nefsi mütekellim vahdehtir. Sonuna fail zamiri olarak harekeli fail t'si öteli olarak gelmiştir. Bir öncesi cezimlidir. Hadara o erkek geldi. Hadartu ben geldim. Hadarna biz ikimiz geldik. Hadarna bizler geldik. Şekera o erkek teşekkür etti. Şekertü ben teşekkür ettim. Şekerna biz teşekkür ettik. Biz ikimiz teşekkür ettik. Şekerna bizler teşekkür ettik. Secede o erkek secde etti. Secettü ben secde ettim. Nahnu secedna biz ikimiz secde ettik. Nahnu secedna bizler secde ettik. Talebe o erkek istedi. Ene taleptü ben istedim. Nahnu talepna biz ikimiz istedik. Nahnu talepna bizler istedik. Celese o erkek oturdu. Ene celestü ben oturdum. Nahnu celesna biz ikimiz oturduk. Nahnu celesna bizler oturduk. Feteha o erkek açtı. Ene fetahtu ben açtım. Nahnu fetehna biz açtık. Biz ikimiz açtık. Nahnu fetehna bizler açtık. Alime o erkek bildi. Ene alimtü ben bildim. Nahnu alimna biz ikimiz bildik. Nahnu alimna bizler bildik. <clears throat> Kebura o erkek büyüdü. Ene keburtu ben büyüdüm. Nahnu keburna biz ikimiz büyüdük. Nahnu keburna bizler büyüdük. Hasibe o erkek zannetti. Ene hasibtü ben zannettim. Nahnu hasibna biz ikimiz zannettik. Nahnu hasibna bizler zannettik. Ahmedu Ahmet talebeli müsaadete yardım istedi. Ahmet burada üçüncü tekil şahıstır. Bu yüzden onun fiili yalın haldedir. Hiçbir ek almamış halde talebenin öznesi kendinden sonra gizli bir huvedir. Ene ben taleptü istedim. Birinci tekil şahıs nefsi mütekellim vahde. Nahnu talebna nefsi mütekellim me'al gayr. Aişetü laibet fil gurfeti. Aişe odada oynadı. Aişe üçüncü tekil şahıs gaibedir. Bu yüzden fiilin sonuna dişilik amacıyla bir T getirilmiş. <clears throat> Ene ve Aişetü laibna bu nefsi mütekellim me'al gayr. Ene ve Hasenün laibna bu da nefsi mütekellim me'al gayr. Sonlarına fail zamiri olarak na geldi ve bir öncesi cezimli. Fatımetü keneset gurfetel cülüs. Fatma oturma odasını süpürdü.
Fatma üçüncü tekil şahıs gaibe. Bu yüzden fiilinin sonuna, onun fiilinin sonuna müenneslik amacıyla bir açık T getirildi. Ene kenestü nefsi mütekellim vahdehtir. Entüma kenestüme bu da tesniye muhataba. Entüma kenestüma. Ettaciru tüccar harace minel mahalli dükkandan dışarı çıktı. Ettaciru üçüncü tekil şahıs gaiptir. Bu yüzden fiili en yalın haldedir. Nahnu haracna biz dışarı çıktık. Hum haracu onlar dışarı çıktılar. Et-tabibetü fehasatil merza kadın doktor hastaları muayene etti. Et-tabibeti üçüncü tekil şahıs müennes. Bu yüzden onun fiilinin sonuna bir cezimli T, açık T getirdi ama cezimi de kaldırıldı çünkü sonrasındaki elif lam takılı isme geçişin kolay olması için geçiş esresi verildi. Nahnu fehasna biz muayene ettik. Ene fehastu ben muayene ettim. El fetatu genç kız lebiset giydi hizaen cemilen yeni bir ayakkabı. Ene ve ente lebisna ben ve sen giydik. Ben ve sen ikimiz giydik yani. Ene ve enti ben ve sen kadın lebisna giydik. Et-tıflü erkek çocuk feteha babet dar kapının evin kapısını açtı. Et-tıflü müfret gayip yani üçüncü tekil şahıs erkek. Bu yüzden feteha fiili en yalın halde. Ene ve entüm ben ve sizler fetehna açtık. Ene ve entüne ben ve siz kadınlar fetehna açtık. El Müslüme Müslüman sabere alel mesaib zorluklara sabretti. El Müslümün müfret gayiptir yani üçüncü tekil şahıs. Ene sabirdi ben sabrettim. Nahnu sabirna bizler sabrettik. Harace o erkek çıktı. Haracet o kadın. Haracite sen erkek. Haraciti sen kadın. Haracütü ben erkek ve kadın. Haracna biz erkek ve kadın çıktık. Celese o erkek oturdu. Celeset o kadın. Celeste sen erkek. Celeste sen kadın. Celestü ben erkek ve kadın. Celesna biz erkek ve kadın oturduk. Dehale o erkek içeri girdi. Dehalet sen o kadın içeri girdi. Dehalte sen, dehalti sen erkek, dehalti sen kadın girdiniz. Girdin. Dehaltü ben erkek ve kadın içeri girdik. Dehalna biz erkek ve kadın içeri girdik. Şeribe o erkek içti. Şeribet o kadın içti. Şeripte sen erkek, şeripti sen kadın içtin. Şeriptü ben erkek ve kadın içtim. Şeripna biz erkek ve kadın içtik.
Talebe o erkek istedi. Talebet o kadın istedi. Talep de sen erkek, talepti sen kadın istedin. Taleptü ben erkek ve kadın. Talebna biz erkek ve kadın istedik. Rafe'a o erkek. Rafeat o kadın yukarı kaldırdı. Rafeate sen erkek, rafeati sen kadın yukarı kaldırdın. Rafeatü ben erkek ve kadın yukarı kaldırdım. Rafe'na biz erkek veya kadınlar yukarı kaldırdık. Nasıha o erkek nasihat etti. Nasihat o kadın. Nasihate sen erkek, nasihati sen kadın nasihat ettin. Nasahtu ben erkek veya kadın nasihat ettim. Nasahna biz. Feale o erkek yaptı. Fealte sen o kadın yaptı. Fealet. Fealte sen erkek, fealte sen kadın yaptın. Fealtü ben yaptım. Fealna biz yaptık. Ketebe ene ketebtü ben yazdım. Feale o erkek yaptı. Nahnu fealna biz yaptık. Dehale o erkek içeri girdi. Nahnu dehalna biz girdik. Şeraha o erkek açıkladı. Ene şerahtu ben açıkladım. Harace o erkek dışarı çıktı. Ene haraçtu ben dışarı çıktım. Zehebe o erkek gitti. Nahnu zehebna biz gittik. Secede o erkek secde etti. Nahnu secedna biz. Seele o erkek istedi. Ene seeltü ben istedim. Nazara o erkek baktı. Ene nazartu ben baktım. Feteha o erkek açtı. Nahnu fetehna biz açtık. Katele o erkek öldürdü. Nahnu katelna biz öldürdük. Behase o erkek aradı. Ene behastu ben aradım. Nasara o erkek yardım etti. Ene nasartu ben. Raki'a o erkek boyun eğdi. Nahnu raki'na biz. Şekera o erkek teşekkür etti. Nahnu şekerna biz. Şeraha o erkek açıkladı. Ene şerahtu ben açıkladım. Boşlukları doldur. Fiil mazi ile diyor. Ene ben rakip tü bindim el hisane ata. Erkebu ve nerkebu bunlar muzari. Nahnu biz hocaya şekerine teşekkür ettik. Neşkuru muzari şekertü ben olduğu için yanlış. Ene ben öğretmenin önünde celestü oturdum. Eclisü muzari, neclisü de muzari. Nahnu biz bikuratil kadem futbol topu ile laibna oynadık.
Nel abu ve el abu muzari olduğu için yanlış. Nahnu bizler üniversitede derasna okuduk. Nedrusu muzari, derasne de kadınlar, o kadınlar. Ene ve Aişetü fehimna anladık dersi. Fehimtü ben nefhemü de muzari. Nahnu biz fi beytin vahidin tek bir evde sekenna oturduk. Burada sekenna'da niçin şedde var? Şimdi sekenenin kendi nunu var. Bir de na eklersek bu cezimli oluyor, bu da üstünlü oluyor. İki tane harf aynı türden yan yana gelirse idgam yapılır. Ve idgamdan dolayı da bir şedde verilir, sekenna oluyor. Ene ve Ahmet, ben ve Ahmet haberleri semi'na dinledik, duyduk. Nahnu biz el hakikate gerçeği keşefna keşfettik. Sorulara cevap veriyoruz. Men zehebe ila Türkiye, Türkiye'ye kim gitti? Ene zehebtü. Men nazara ilel medrese, okula kim baktı? Nahnu nazarna biz. Men raca'a minel amel, İşten kim döndü? Ene raca'tu. Men ekelel fatur, kim kahvaltı yedi, yaptı? Nahnu ekelna biz. Men hazara ilel hafli, törene kim geldi? Ene hadartu ben. Men zehebe ilel haccı, hacca kim gitti? Nahnu zehebna biz. Men sebeha fil bahri, denizde kim yüzdü? Ene sebahtü ben. Men laibe bi küratil kadem, futbol topu ile kim oynadı? Nahnu laibna. Men ketebe der, kim ders yazdı? Ene ketebtü.